Ecevit nerede?
Ne Ecevit'i?
Şeref!
Ecevit yok diyorum, abartma istersen. Ne oluyor?
Kimsin sen kızım? Neyin peşindesin sen ya? He? Casus musun? Nesin sen?
Delirdin mi Bilal sen? Dikkat et istersen laflarına.
Etmezsem ne olur? Naim'e mi gidersin yine? Ha? Nisan Hanım? Farkındayız her şeyin. Tek de değilsin sen. Biri daha var, onu da çözdük.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Niye peşindesin Ecevit'in? Kime çalışıyorsun sen? Takır takır anlatacaksın bana.
Sen onu bırak da buna cevap ver. Nasıl oluyor? Yani sen Ahu'ya aşıksın. Ahu Ecevit'e. Öyle miydi?
Ne alakası var lan?
Sen ondan delirdin böyle. E haklısın da tabii. Zor.
Sus kadın.
Nefret ediyorsun aslında Ecevit'ten, doğru söyle. Seni hapse atan o, sevdiğin kadının kalbindeki o.
Nisan sus.
Hiç yalan söyleme Bilal. Şimdi ben buracıkta dessem Ecevit'i, teşekkür edersin değil mi bana? O kadar kinlisin çünkü. O kadar pisliksin aslında. Ama haklısın. Belki o zaman Ahu küçücük de bir ihtimal dönüp bakar sana.
Harcar mıyım lan ben kardeşimi?
Harcamazsın tabii. Çulsuz sahipsiz kalırsın yoksa. Çünkü Bilal herkes biliyor. Bütün kuyu dibi, Ahu da, hatta sen de. Ecevit olmazsa sen bir hiçsin.
Öldürürüm ulan seni.
Bilal! Bir şey oldu mu? Bak bana. Bak bana, bir şey oldu mu? Delirdin mi lan sen? Nisan!
Aga bunu...
Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun lan. Nisan'a mı yetti gücün? İnanmadım ben yaptığına, inanamadım. Gelip soracaktım sana.
Ne yapmışım ben ya?
Yeter! Çocuktum lan ben. Yaptım bir hata, çocuktum, yeter. Ne yapayım? Canımı mı vereyim sana? Veririm çünkü. Çek beni vur şimdi, gıkımı çıkarmam. Bedelse öderim. Her gün ödüyorum ben o bedeli. Her Allah'ın günü. Her şeyimi. Her şeyimi bırakıyorum sana.
Ahu mu?
Yetmiyor ama. Yetmiyor sana. Başka biriyle bir ihtimal diyorum, onu ezmeye çalışıyorsun bu sefer. Ahu, Nisan, yetti Bilal. Ben bedel ödeye ödeye tükendim, yetti. Kalmadı elimde bir şey, bitti. Bitirdin.
Biz birbirimizin yüzüne bakmasak da ben seni yalnız bırakmam aga. Buraya da seni kurtarmaya geldim. Ama sen böyle görüyorsan beni, öyle olsun.
Aynen öyle olacak. Buraya kadarmış. Sen benim kardeşim değilsin artık. Defol git.
Bilal için özür dilerim. Geçti artık. Her şey çok güzel olacak. Ben Bilal defterini kapattım. Bir daha izin... Ben bir daha Bilal... Bitti Nisan. Nasıl o kadar düşman olduk biz?
Senin bir suçun yok.
Bende bir şey yok. Bilal yok artık. Kardeşim yok. Kimse yok.
Ben varım.
Vicdan bir ses değil, çığlıktır. Duyabilene. Bir kere attı mı vicdanın o çığlığı, susturmaz kulağını tıkamak.
Her insan bir kere sırtından vurulur bu hayatta. Çünkü her kardeş, her dost, her sevgili bir parça vicdansızdır.